Peki nereden çıktı bu mezhep olgusu? Niye var? Kur'an bir tane, sünnet bir tane, birden fazla mezhep niye var? Niye olmuş? Arkadaşlar bunun iki tane ana sebebi vardır. Farklı içtihatların, farklı mezheplerin oluşmasında, meydana çıkmasında iki tane temel faktör vardır. Bunlardan birisi naslara ilişkindir, Kur'an'a ve sünnete ilişkindir. Biri de müçtehidin kendisine ilişkindir. Benim bu fıkhi ihtilaflar konusundaki bir risalesini tercüme ettiğim, kendisine buradan selamlarımızı, hürmetlerimizi iletelim. Ebu'l-Fethil Beyanuni sellemehullah şöyle bir formül zikrediyor o risalesinin başında. Farklı anlaşılmaya müsait olan naslar artı müçtehitteki bir kısım özellikler eşittir ihtilaf. Farklı anlaşılmaya müsait olmayan naslar, müçtehitteki yeterlilik eşittir ittifak. Evet, eğer bir nas farklı anlaşılmaya müsaitse, bizim mesela müşterek dediğimiz, mücmel dediğimiz bir kısım kesinlikten uzak, kapalı ya da çok anlamlı kelimelerin, cümlelerin yer aldığı ayetler, hadisler, hüküm bağlamında söz konusuysa burada ihtilaf oluyor. Çünkü bir kelimenin birden fazla anlaşılması, birden fazla manaya gelmesi söz konusuysa eğer, orada ihtilafın olması kaçınılmazdır. Artı müçtehidin kendisinden kaynaklanan bir kısım özellikler, yani diyelim ki bir hadisten haberdar olamaması veya hadisler arasında tercihler yaparken diğerlerinden farklı bir kısım kaideler, prensipler benimsemiş olması ya da birazdan zikredeceğimiz tali, fer'i usul meselelerinde farklı metotlar, farklı kaynaklar benimsemiş, tespit etmiş olmasından kaynaklanan ihtilaflar olur. Bunu ortadan kaldırmak mümkün değildir arkadaşlar. Fıkhi meselelerde mezhepleri ortadan kaldırıp bütün ümmeti tek bir mezhep, tek bir görüş etrafında toplamak mümkün değildir. Efendim ben Kur'an ve sünnetle amel ederim diyen insanlara da günümüzde rastlıyoruz. İşte Selefi kardeşlerimizin büyük bir çoğunluğu diyelim böyle. Biz hadisle amel ederiz, biz Kur'an sünnetle amel ederiz. Mezheplerle işimiz olmaz. Hatta bir kısmı Selefilik sohbetlerinde de ifade etmiştik. Artık ipin ucunu iyice kaçırmış bir kısmı mezhebi, taklidi, bir müçtehide ittibayı şirk sayıyor. Böyle bir noktaya kadar savrulmalar da söz konusu. İşte bu arkadaşlar, bu arkadaşların ayaklarının yere basmadığını gösteriyor. Meseleyi kavrayamadıklarını gösteriyor.
Kur'an ve sünnetle amel etme söylemi çok güzel, çok cazip, çok çekici. Ama realiteye indiğinizde, sahaya girdiğinizde, meselelerin içine girmeye başladığınızda e, bunun böyle e, ifade edildiği gibi kolay bir şey olmadığı ve esasen Kur'an ve sünnetle amel söyleminin tek bir tarzda amele yol açmayacağını, açamayacağını inşallah birazdan delilleriyle, kaynaklarıyla, misalleriyle göreceğiz. Dolayısıyla Kur'an ve sünnetle amel söz konusu olduğunda aslında bizim tabi olduğumuz mezhep imamlarının da yoludur bu. Onların tamamı Kur'an ve sünnetle amel etmek durumundadır. Dolayısıyla sanki müçtehit imamlar, fıkıh mezhepleri, bilhassa Hanefilik, Kur'an ve sünnetle amel etmemiş, biraz böyle fazla serbest davranmış. Efendim zaten Hanefi alimler hadisten de pek anlamazmış, hadisleri de pek önemsemezlermiş. Efendim dolayısıyla kendi akıllarıyla, reyleriyle, görüşleriyle amel etmişler. O yüzden selefin çizgisinden ayrılmışlar. Kur'an ve sünnetle amel etselermiş ne olacakmış? Hanbeli olmaları gerekirmiş. Oysa dediğim gibi bu bir safsatadır. İmam Ahmet bin Hanbel bir müçtehittir rahimehullah. Onun kendi tercihleri var. İmam Şafii onun hocası ama hocasına muhalefet etmiş. Ve fakat İmam Şafii yoldan çıkmakla filan da itham etmemiş. Tam tersine ona büyük bir hürmeti var. Hatta diyor ki İmam Şafii gelene kadar ehli hadisin kazaları, fetvaları, fıkhi meseleleri ehli reyin elindeydi. Biz gider onlara sorardık. Yani İmam Şafii gelene kadar ehli hadis ehli reye gidip fetva sorarmış. Ehli rey kim? Hanefiler. İmam Şafii geldikten sonra diyor bizi onların fetvalarına muhtaç olmaktan kurtardı. Dolayısıyla İmam Ahmet bin Hanbel'in müçtehit hocası İmam Şafii'nin mezhebiyle, içtihadıyla ilgili bir problemi yok. Hatta İmam Şafii'nin hocası son derece hürmet gösterdiği, kendisi de hürmete layık olan hiç şüphesiz İmam Malik rahimehullah. O da bir büyük müçtehit. Maliki mezhebinin kurucusu. İmam Şafii hocasına muhalefet etmiş. Onun mezhebinden ayrılmış. Kendisi hatta iki tane ayrı mezhep kurmuş. Irak'a gitmiş, Bağdat'ta bir süre kalmış, İmam Muhammed'e talebelik etmiş. Orada bir mezhep tesis etmiş. Sonra Mısır'a gelmiş. Aradan zaman geçmiş. O eski mezhebini, eski içtihatlarını gözden geçirmiş. Bunların önemlice bir kısmını terk etmiş. Mısır'da ikinci bir mezhep tesis etmiş.
Ama İmam Malik'e de hiçbir şekilde dil uzatmamış, hakaret etmemiş, onun yoldan çıktığını filan haşa söylememiş, son derece hürmetkar davranmış. Mezhep imamlarının birbirlerine karşı tutumları zaten böyledir arkadaşlar. Onlar arasındaki ilişki İmam Kevseri merhumun tabiriyle bir aile fertlerinin ilişkisi gibidir. Çünkü birbirlerinden haberdar bu insanlar. Birbirleriyle hoca talebe ilişkisiyle birbirlerine bağlanmışlar. İmam Ebu Hanife'nin İmam Malik'le görüşmeleri var. Mübahaseleri var, münazaraları var, dostlukları var. Efendim İmam Şafii İmam Malik'e talebelik etmiş. İmam Muhammed İmam Malik'e talebelik etmiş. İmam Şafii İmam Muhammed'e talebelik etmiş. İmam Ahmet bin Hanbel İmam Şafii'ye ve İmam Ebu Yusuf'a talebelik etmiş. Aralarında böyle bir network var. Dolayısıyla onlar bir aile gibidir. Birbirlerini tanıyorlar, birbirlerinin nasıl hareket ettiğini çok iyi biliyorlar, fıkhi metotlarını çok iyi biliyorlar. Kendileri de müstakil içtihat seviyesine ulaştıkları için hocalarını taklit etmeyip kendi görüşleri ve içtihatlarıyla amel ediyorlar. Bu son derece tabii bir şeydir yani. Tıpkı sahabenin müçtehitleri gibi. Bu insanlardan hiçbirisi Kur'an ve sünnete diğerinden daha az bağlı değil arkadaşlar. Bu Hanefiler için de böyledir, diğerleri için de böyledir. Onlardan hiçbirisini diğerinden ayırıp bu Kur'an ve sünnete gerekli önemi, özeni göstermemiştir demek diyebilmek mümkün değildir. Kur'an ve sünnete gerekli özeni, önemi göstermeyen bir insanın Müslüman olması, mümin olması söz konusu değil. Mümin kalması söz konusu değil ki haşa imamlarımızdan böyle bir şey sadır olsun. Peki Kur'an ve sünnetle amel ettiğini iddia eden kardeşlerimizin durumu nedir? Bunlar neyle amel ediyor gerçekte? Arkadaşlar gerçekte bu kardeşlerimiz eğer Buhari'de gördükleri bir hadisle amel ediyorlarsa, Sahih-i Buhari'deki bir hadisle, bu kardeşlerimiz İmam Buhari'yi taklit ediyor. Farkında değil. İmam Müslim'deki ya da İmam Ahmet'teki bir hadisle amel ediyorlarsa fıkhi meselelerde, onların mezheplerine mensup bu kardeşlerimiz, farkında değiller. Biliyoruz ki İmam Ahmet bin Hanbel mutlak müçtehit. Birçok meselelerde talebeleri ona muhalefet etmiş. İmam Buhari muhalefet etmiş, İmam Müslim muhalefet etmiş. Arkadaşı İshak bin Rahuye, Yahya bin Ma'in muhalefet etmiş. Onların kendi mezhepleri var. Hatta hadis imamlarının çok önemlice bir kısmı, arkadaşlar sıkı durun, mezhep olarak Hanefi'dir. İmam Ebu Hanife'nin ve Ehli Rey'in, Ehli Irak'ın içtihatlarıyla amel etmişler bunlar. Veki bin Cerrah böyledir. Efendim Yahya bin Ma'in böyledir. Onların talebeleri arasında Ali İbnül Medini gibileri var, onlar böyledir. Hanefi mezhebine meyletmiş insanlar. Bakın buradan size onların isimlerini okuyayım. Bu okuyacağım şey Tespitler bana ya da Hanefi bir alime ait değil, İbn-i Teymiye'ye ait arkadaşlar. İbn-i Teymiye diyor ki, İmam Buhari ve Ebu Davud içtihat ehlidir. Bunlar kendi içtihatlarıyla amel etmiş iki büyük hadis imamı, aynı zamanda müçtehit. Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace, Nesai, İbn-i Huzeyme, Ebu Yala, Bezzar ve benzerleri ehli hadisin mezhepleri üzeredir. Ehli hadisin mezhepleri kim? Birazdan gelecek. Kendileri içtihada ehil olmadığı gibi belli bir alimi taklit de etmezler. Ehli hadisin mezheplerinden kasıt İmam Şafii'nin, İmam Ahmed'in, İshak bin Rahuye'nin, Ebu Ubeyd el-Kasım İbn-i Sellam'ın ve benzerlerinin mezhepleridir. Dolayısıyla bu adı anılan hadis imamları Müslim, Nesai, Tirmizi, İbn-i Mace, İbn-i Huzeyme vesaire, bunlar Ahmet bin Hanbel, İshak bin Rahuye, İmam Şafii, Ebu Ubeyd el-Kasım bin Sellam gibi büyük imamların, hadis imamlarının tercihleriyle amel ediyorlar. Bir meselede birinin görüşünü, başka bir meselede öbürünün görüşünü esas alarak amel ediyorlar. Demek ki hadis imamları, büyük hadis imamları Müslim, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace gibi büyük hadis imamları bile bir müçtehide tabi oluyor. Bunlar hadis imamı, biz hadisle amel ederiz arkadaş demiyorlar da ehli hadis dediğimiz müçtehit hadis ulemasının mezheplerini tercih ediyorlar. Ebu Davud-u Tayalisi, Yahya bin Said el-Kattan, Yezid bin Harun el-Vasıti, Abdurrahman bin Mehdi ve benzeri kimseler ki Müslim, Tirmizi, Nesai, İbn-i Huzeyme vesaire bunların hocalarının hocaları tabakasındandır bunlar. Kuşak olarak onlardan iki kuşak öncedir. Bunlar sünnetle amel etmekten, hadislerle amel etmekten geri durmazlar fakat gene muayyen bir alimi taklit etmezler. Veki bin Cerrah, Yahya bin Said gibi bazıları ki bunlar arkadaşlar İmam Ahmet bin Hanbel'in dahi hocası konumunda, hocalarının hocası konumunda olanlar var. Bunlar Iraklıların yani Hanefi ekolünün görüşlerini tercih ediyorlar. Abdurrahman bin Mehdi gibi bazıları da Hicazlıların yani İmam Malik'in ve Hicaz ulemasının görüşlerini tercih ediyorlar. Bakın Veki İbnül Cerrah deyip geçmeyin. Yahya bin Said el-Kattan deyip geçmeyin. Bunlar bizim tanıdığımız, adlarını çok yaygın olarak bildiğimiz Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace, Ahmet bin Hanbel, bunların hocalarının hocaları durumunda. Hatta Buhari, Müslim'e göre hocalarının hocalarının hocaları durumundaki insanlar.
Dolayısıyla bunlar Buharilerin, Müslimlerin, Ahmet bin Hanbellerin kaynağı durumundaki hadis imamlarıdır. Ve bunlar ehli Irak'ın mezhebini tercih ediyor. Veki bin Cerrah deyip geçmeyin, Yahya bin Said el-Kattan deyip geçmeyin. Adlarını belki çoğumuz bilmiyoruz, yeni duyuyoruz ama bu insanlar hadis imamlarının hocaları, yani hocaların hocası diyorlar ya günümüzde bazılarına. İşte bunlar öyle. Hocaların hocalarının hocalarının hocası bunlar. Hadis ilminde. Devam ediyor İbn-i Teymiye. Eddârekutni İmam Şafii'nin mezhebine meyleder. İmam Darekutni. Ancak kendisi efendim de zaman zaman içtihat eder diyor. İbn-i Teymiye bunu nerede söylemiş? Mecmu'ul Fetava cilt yirmi sayfa otuz dokuz kırk bir. Burada söylemiş. Hint diyarının büyük alimi İmamül Asr denen Muhammed Enver Şah el-Keşmiri merhum da Feyzül Bari'de diyor ki Yahya bin Said el-Kattan, Veki İbnül Cerrah gibi aynı zamanda bunların talebesi olan Yahya bin Ma'in, bunlar işte bu Yahya bin Ma'in İmam Buhari'nin hocasıdır. İmam Ahmet'in arkadaşıdır. Yahya el-Kattan ve Veki İbnül Cerrah ise bunların da hocalarıdır. Az önce söylediğim gibi. Bunların Hanefi olduğunu söylüyor Muhammed Enver Şah Keşmiri. Ayrıca Hafız Zehebi'nin bir tespiti var, onu da nakledelim. Abdurrahman bin Mehdi diyor Hicaz ehlinin içtihatlarına meyleder. Gene az önce adlarını andığım Yahya bin Said el-Kattan ve Veki İbnül Cerrah'ın Hanefi olduğunu Marifetur Ruvat isimli eserinde söylüyor. Evet, demek ki arkadaşlar hadisle amel ediyorum diyen bugün kasına kasına aramızda gezip, o dini bir hassasiyettir, bir şey demiyorum ama başkalarına burun kıvırarak bakmaları doğru değil. Çünkü başkaları da en az onlar kadar hadisle amel ediyor. Efendim biz hadisle amel ederiz diyerek başkalarına burun kıvırarak bakanlar, başkalarını bilhassa Hanefileri itham edenler, gizli ya da açık doğru bir şey yapmıyorlar. Çünkü bu arkadaşlarımız aslında hadisle amel adı altında İmam Buhari'nin, İmam Müslim'in, İmam Ahmet'in mezhebiyle amel ediyor. Bunun anlamı nedir? Niye böyle diyoruz? İmam Buhari müçtehit bir muhaddistir. Az önce geçti. Ebu Davud öyledir. Şimdi bu insanlar kitaplarında bir kısım hadisleri toplamışlar. Ve fakat bu insanlar da bunların hocaları, talebeleri ya da akranı olan diğer hadis imamları da hiçbir zaman biz Peygamber Efendimiz'den gelen bütün hadisleri toplamak üzere bu kitabı yazdık filan dememişler. Hatta İmam Buhari diyor ki yüz bini sahih, iki yüz bini sahih olmayan üç yüz bin hadis Ezberimde var. Bu Sahih-i Buhari'yi de yüz binlerce hadis arasından seçerek muhtasar, özet bir kitap olarak yazdım diyor. İmam Buhari'nin Sahihi özet bir kitaptır. Bu kitabın asıl adı, İmam Buhari'nin bu kitaba verdiği ad El Cami'ul Müsnedül e, Musannef an Umuri Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ve Sünenihi ve Eyyamihi. Buna benzer böyle uzun bir adı var. El Cami'ul Muhtasar. Ha, ismi, isminde bir de muhtasar kelimesi geçiyor. Dolayısıyla İmam Buhari bu eserini muhtasar, özet olarak yazmış. Bütün sahih hadisleri bu kitapta toplayacağım diye yola çıkmamış. Peki neye göre seçmiş? Kendi fıkhi tercihlerine göre seçmiş. İmam Buhari'nin fıkhını, mezhebini görmek isteyen onun Sahih-i Buhari'deki bölümlere, alt bölümlere koyduğu başlıklara baksın demiş ulemamız. Fıkhul Buhari fi teracimihi demişler. Buhari'nin fıkhını, içtihadını görmek istiyorsanız kitabındaki bölümlere, alt bölümlere koyduğu başlıklara bakın, orada görürsünüz. Dolayısıyla Buhari'deki bir hadisle amel eden bir kardeşimiz hadisle amel etmiş oluyor mu? Evet. Peki kimin tercih ettiği hadisle amel etmiş oluyor? İmam Buhari'nin. Peki bütün hadis imamları böyle mi amel etmiş? İmam Buhari'deki hadisler? Hayır. Bütün hadis imamları böyle amel etmemişler. Hadis imamlarının da birbirlerine muhalefetleri var fıkhi konularda. Dolayısıyla İmam Buhari'nin İmam Ahmet'e muhalefetleri var. İmam Ahmet onun hocası. Ama fıkhi meselelerde İmam Ahmet'e muhalefeti var. Dolayısıyla ikisinin mezhebi bir kısım meselelerde birbirinden farklı. Şimdi İmam Ahmet'in fıkhi tercihlerine göre bir insan amel etse Hanbeli oluyor. Yani bir mezhebe mensup oluyor. Ama İmam Buhari'nin hadisiyle amel etse bir mezhebe mensup olmayıp hadisle amel etmiş oluyor. Bu saçmalık. Bu anlamsız bir şey. Çünkü ikisinin de eserlerine koydukları şeyler onların mezhebini gösteriyor. Bakın size enteresan bir şey söyleyeyim. İbn-i Huzeyme biliyorsunuz arkadaşlar, bu kendisine Selefi diyen kardeşlerimizin imam olarak andığı isimlerden biridir. El-Hak doğrudur, İbn-i Huzeyme hadiste imamdır. Hatta fıkıhta imamdır. Akidede Kitab-ı Tevhid'i keşke yazmasaymış. Orada bir miktar ipin ucunu kaçırmış, kantarın topuzunu kaçırmış ama bu söylediğim alanlarda imamdır. İbn-i Huzeyme bir kısım meselelerde bugün Selefi kardeşlerimizin hadisle amel adı altında sergilediği bir kısım uygulamalara İbn-i Huzeyme muhalefet ediyor. Enteresan bir şey. Rükudan doğrulup secdeye giderken, rükudan doğrulup secdeye giderken önce eller mi konur yoksa dizler mi konur yere? Biliyorsunuz Selefi arkadaşlarımız önce ellerini koymayı tercih ediyorlar.
Fakat İbn Huzeyme, Sahih İbn Huzeyme isimli eserinde cilt bir sayfa üç yüz on sekizde diyor ki bu mensuhtur. Bab başlığını da şöyle koymuş. Babul bed'i bi vad'ir rukbeteyni alel ardi kablel yedeyni idâ secedel musalli. Konu başlığı, musalli namaz kılan kişi secdeye gideceği zaman ellerinden önce dizlerini yere koyar. İz hâzel fi'lu nâsihun limâ hâlefe hâzel fi'l min fi'lin nebi sallallahu aleyhi ve sellem vel emri bihi. Zira bu fiil diğerini nesh etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından önce ellerin yere konulacağı şeklindeki uygulamayı Efendimiz nesh etmiş. İbn Huzeyme bunun mensuh olduğunu söylüyor. Şimdi gelin bakalım. Bir tarafta nasıl anlaşılması gerektiği ihtilaflı bir hadis var. Efendimiz buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam, biriniz namazda secdeye gideceği zaman devenin yaptığı gibi çökmesin. Devenin çöktüğü gibi çökmesin. Bu ne anlama geliyor? Enteresan bu. Şimdi biliyorsunuz deve çökeceği zaman önce ön ayaklarını yere koyuyor. Ön ayaklarını yere koyduktan sonra arkadan arka ayaklarını koyuyor ve öyle hani deveyi ıhtırmak derler, çöktürmek. Böyle çöküyor. Acaba Efendimiz ne kastetti? Devenin çöktüğü gibi çökmeyin buyururken devenin ön ayaklarını el olarak kabul etsek, deve önce ellerini koymuş oluyor yere, sonra dizlerini koymuş oluyor. Bunu mu kastediyor Efendimiz? Yoksa devenin ön ayaklarını diz sayalım. Deve önce dizlerini koyuyor yere. Efendimiz böyle yapmayın buyuruyor. Dolayısıyla önce ellerinizi koyun demiş oluyor. Böyle ihtilaflı bir mesele var. Biraz sonra geleceğiz. Mezhepler arası ihtilaflar nereden çıkmış? İşte böyle sözün başında söyledim. Birden fazla anlaşılma şekli olan naslarda bir içtihat farklılığı oluyor. Devenin çöktüğü gibi çökmeyin buyurmuş Efendimiz. Deve önce ellerini mi yere koyuyor yoksa dizlerini mi? Devenin elleri var mıdır? Devenin ön ayakları da enteresan bir şekilde biliyorsunuz. Arka ayakları da öyle böyle öne doğru kıvrılıyor. Efendim. Dolayısıyla deve çökerken önce ön ayaklarını koyuyor. Buradan kasıt nedir? İhtilaf olmuş. Ama Selefi kardeşlerimiz ellerini önce koymayı tercih ediyorlar bildiğiniz gibi. İbn Huzeyme diyor ki bu mensuhtur. Bu hüküm ortadan kaldırılmıştır Efendimiz tarafından. Efendimiz önceleri öyle amel ederdi. Sonra önce dizlerini koymak suretiyle amel etti diyor. Ondan sonra da e, efendim rivayet getiriyor. Diyor ki Vail İbni Hucur radıyallahu anh'tan geliyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yada'u rukbeteyhi kable yedeyhi izâ seced. Efendimiz secde ettiği zaman ellerinden önce dizlerini yere koyardı. Hadi bakalım. Gene Efendimiz'den bir nakil. Sahabi diyor ki Ra'aytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem izâ secede. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm secde edeceği zaman vada'a rukbeteyhi kable yedeyhi. Ellerinden önce dizlerini yere koydu. Evet, şimdi ben böyle yapınca Hanefi olarak hadisle amel etmiş olmuyorum. Selefi kardeşim Buhari'deki, Müslim'deki hadisle amel edince o hadisle, sünnetle amel etmiş oluyor, selefe ittiba etmiş oluyor. Biz dış kapının mandalı oluyoruz bu kardeşlerimize göre.